Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve arkadaşımla Left four Dead serimize devam ediyoruz. Evet, şimdi oyuna başlayalım.
Evet, devam.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza sonunda.
Başlat. Eren baştan mı başladı?
Baştan başlamadık abi, hani
Ya benim silahım yok. Neyse dur alayım bunu.
silahımız maalesef gidiyor.
Tamam beyler, şimdi buradaydık.
Başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah.
Aç. Kolay olacak benim için.
Oydu.
Bende bende bende. Ha, burada arabaya benzin buluyoruz değil mi?
Evet ya. Haydi gidiyoruz. İndik arkadaşlar sonunda. Abi bütün benzinleri alıp arabaya dolduracağız.
Abi al, ben seni koruyayım.
Bütün benzinleri toplayacağız.
Ben de aldım bir tane.
Oç var abi, oç var. Hiç gel buraya. Amına koy.
Aa aa aa.
He, o orospu çocuğu geldi, zıplıyor milletin kafasına ya şerefsiz.
Hayırlısı eyvallah. Abi kurtar beni. Koru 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 koru.
Abi benzinlere sıkma, tamam mı? Sakın.
Ama biliyorum onu.
Tamam, aferin. Arkadaşlar şimdi burada biz bu aracı eee, doldurup buradan kaçacağız. Sonra başka bir bölgeye geçeceğiz inşallah.
Pompalım olsaydı keşke.
Şimdi Allah Allah. Hadi koş koş koş, ben yukarı kata çıkıyorum. Siz nasılsınız arkadaşlar? Vallahi ben iyiyim, teşekkür ederim. Allah. Öyle oyun oynuyorum işte full. Yani spora gidip geliyorum ediyorum.
Yayında mısın göt?
Dayım tabi. Ondan...
Sanki yazışıyor ondan. Abi ben bunu götürürken nasıl vuracağım adamlara?
Abi sağ tuş, sağ tuş. Hadi hadi gelin lan. Gelin lan. Kahpenin evlatları.
Ben aşağıdayım, bana bir şey olmuyor. Yok lan, arkamdalar.
Kahpenin evlatları.
Aa.
Abi ben aşağı fırlatıyorum.
Ya patlamıyor mu?
Yok, fırlatınca patlamıyor. Teker teker aşağı indirmene gerek yok yani de. Ben seni koruyorum abi, dur. Ne kadar çok ceset. Abi pompalı var abi abi. Abi pompalı var.
Ağızlarına sıçtım onlar.
Abi tank geldi, dur, boss geldi boss. Abi.
Başka sen git ha.
Abi. Abi.
Abi ba hayır. Elis ölme.
Aa, Eren'i bu.
Elis ölme.
Aa.
Tamam ben diğer benzine kaçıyorum. Arkadaşlar şimdi hadi gidiyoruz beraber. Size götürüyorum. Hmm.
Eren git getir. Siz de gidin oğlum.
Ayazı.
Ha.
Hah dedin yarra yedi.
Ben gidiyorum Pampa. Ölsün geldi mi? Ha dedin yarra yedim görüş.
Ha ha ha. Oğlum ne kadar ölü var lan burada.
Ben zombi öldürüyorum. Abi ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Siz ben ne sandınız oğlum?
Ölüyorum. Ölüyorum. Beni kurtarın.
Dur geldim, ölme.
Ölüyorum.
Ölme geldim.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öl Kurtar beni Rachel. Rachel kurtar.
Ne diyorsun ya? Hayır Raşit. Bana bunu yapamaz. Hayır.
Yapmadı zaten ya.
Kral.
Şerefsiz Rachel.
Çekin çekin düşün. Çekin beni. Wave iki.
Benzin
Ee, bunlar arabaya sıkıyor.
fırlattım araba. Benzin fırlattım aşağıya.
Lütfen ismimi zorlama.
Hadi. Geldim arkadaşlar. Beni bekle.
Ah. Bayılacağım bayılacağım. Abi öleceğim. Öldürün artık. Heh.
Ben doldurdum, ben doldurdum. Arkadaşlar çok zorlu bir mücadele geçiriyoruz. Ayaze ölmek üzere. Abi bak burada can var, bak, bak burada şey var. Arkadaşlar gel, geri geldim. Geri abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum.
Eren ben aşağıda dedim.
Abi ölüyorum.
Benzin almaya gittim.
Ölüyorum abi. Abi beni niye korumadın ya? Ya beni niye korumadın ya?
Ne bileyim ben. Aa!
Ya niye beni ya niye ya? Ölüyorum ya. Ölüyorum ya.
Raşit yardım et.
Ölüyorum ya.
Abi tank benim katta, öleceğim. Fark etme beni. Abi benim yanıma geldi. Abi be boss benim yanıma geldi. Abi ölüyorum. Ölüyorum abi.
Dur geldim abi. Yanına geliyorum.
Aa, hayır, fırlattı beni. Fırlattı beni şerefsiz.
Alsa da zıplasa. Tamam.
Öldüm. Öldüm. Abi adam üstüme zıpladı. Ölüyorum. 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 Ö- öldüm. Öldüm. Öldürdünüz beni.
Abi yanlışlıkla oldu. Ben yaptım da.
Beni öldürdün.
<laughs> Aa, çekiyor beni.
Beni öldürdün.
Ben öldürmedim.
Beni öldürdün lan. <laughs>
Bırakın beni kahpeler. Siktir et. Oh, oh, o ne?
Yanlış yoldasın, yanlış yoldasın. Öldün abi, öldün.
Ba!
<laughs>
Merak etme Eren, bu sadece başlangıç için geçerli. Bir taarruz tüfeğimi alayım da o zaman görsünler.
Arkadaşlar maalesef gördünüz ki eee, benim Ayaz Ayaz arkadaşım
<laughs>
eee, oyun bitti. Yeniden başladık.
Hele bak Rochelle ölme ha.
There's a smoker around here.
Birincisini doldurdum.
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum abi. Abi ölüyorum.
Ya sen de geri zekalı bir adamsın.
Abi <laughs> ölüyorum. Gel.
Hatta ben de bunu alayım. Arkanda.
Korudum ben sizi. Arkadaşlar lanet olsun ya. Lanet olsun arkadaş.
Eren kafalarına vur.
Videomu beğendiyseniz şu zamana kadar yani like atıp abone olmayı unutmayın ve zil sesini açmayı unutmayın. Her gün bir video atacağım.
Bugün hatta belki iki video atabilirim. Çünkü canım çok sıkılıyor. Ve çok fazla boş vaktim olduğu için.
Eren hepsini aşağı atacağım, sonra birlikte toplarız.
Bence de abi. Met.
He.
Ha demedim. Hiç. Abi ölüyorum, abi ölüyorum, abi ölüyorum, kurtar beni.
Amına kodum çocuk.
Attım abi, ben atamadım abi.
Atmadın. Aa!
Hadi gelin arkadaşlar, burada işimiz.
Abi şuradan aşağı fırlatayım bunu. Tamam, bu da gitti.
Ha abi büyük boss geliyor. Abi büyük boss geldi.
Nerede o? Abi yerden al da doldur bari.
Dur. Bu ölmeli. Ölmeli bu. Adam havada kaldı ya. Tamam ben dolduruyorum küçükten abi. Yavaştan.
Abi ölüyorum, yardım etsen.
Arkadaşlar ya kusura bakmayın valla. Ama bu sefer yapacağız merak. Bugün bu bölümden bir sadece bu bölümü oynarız. Başka bir vakit diğer bölümler oynarız çünkü bu oyun yordu birazcık. Arkadaşlar arkadaşlar. Ölüyorum.
Cam basıyorum. Cam basıyorum, yardım edin.
Bastım. Kaldı bir iki üç dört. Tamam ben şuradan çıkacağım.
Şuradaki yardım kitini alayım da.
Garip yaratıklarsınız. bir iki. Abi iki tane daha attık. Oradan çıkın, oradan çıkın. Gelin.
Tamam son ee, iki tane daha var.
Son iki tane kaldı.
O da aşağıda bir alt katta.
Buranın merdiveni.
Oluyor. Abi tank geldi. Abi tank geldi.
Gel buraya.
Tank geldi. Adama kafa atmaya gittim ben. Haydi o.
Güzel. Son iki tane bu tarafta. Yani şurası Eren bence. Buraya doğru ince. Dur bir tane daha var.
Son benzinler hadi.
Son iki tane. Aa, aa, Eren ölüyorum. Sıkın oradan sıkın sıkın.
Benim mermiler geldi. Dur seni kurtaracağım. Kurtardım abi de biraz geç oldu, kusura bakma. Gelin lan.
Can basıyorum.
Babaları gelse bize.
Lan yine mi beni tuttun ya?
Arkadaşlar atıyorum.
Sıksana Elis.
Atıyorum son.
Abi yardım etmiyor mu adam bana?
Son mermileri attım. Son benzinleri pardon, ne mermisi? Buraları mermim bitiyor. Hadi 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 hadi. Son benzin.
Sonuncusunu almaya gittim.
Son benzin.
Yardım edin bana.
Koruyorum ben. Doldur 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 doldur. Doldur. Sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar başardık. Oh şükürler olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bölümü bitirdik. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.